Şimdi madde üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına, aynı zamanda şahsı adına söz isteyen Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili. Konuşma süreniz on beş dakikadır. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısı'nın son maddesi olan on üçüncü madde üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına ve şahsım adına söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi ve bizleri izleyen tüm vatandaşlarımızı bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık on gündür bu Yüce Meclis'te tüm bütçeyle ilgili müzakereleri hep birlikte yaptık. Bazı arkadaşlarımız bütçenin çok iyi bir bütçe olduğunu, Türkiye'yi şaha kaldıracak bir bütçe olduğunu savundu. Bazı arkadaşlarımız doğal olarak hayır böyle değil, sizin dediğiniz gerçeği yansıtmıyor, bu bütçenin şu hataları var, şu eksikleri var diye uyarılarını yaptılar. Yine partilerimiz gruplar olarak yazılı ve sözlü her türlü uyarısını yaptı. Kanun tasarısında, muhalefet şerhlerinde dikkat çekilen noktalar altı çizilerek yazıya döküldü. İnanıyorum ki müzakereler sırasında milletvekillerinin iktidarıyla muhalefetiyle burada yansıttığı her türlü görüşü ilgili bakanlarımız, kurum temsilcilerimiz, kurum yetkililerimiz ve bürokratlar not ettiler. İnşallah iki bin on beş genel seçimlerine kadar hükümet iş başında bu bütçeyi doğru yönetir ve milletimizin daha rahat bir çalışma ortamına kavuşmasına katkı yapar diye dileklerimi ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Ancak bilindiği gibi bütçenin gelir ve gider olarak ikiye ayrılan temel bileşenlerinden gelirin gidere eşit olması halinde bir denk bütçeden söz edilir. Gelirler eğer giderlerden fazla ise bütçe fazlasından söz edilir. Giderler gelirlerden fazla ise de bütçe açığından söz edilir. Ne yazık ki bu bütçede son söylediğim bütçe açığı veren bir bütçedir. on iki yıl boyunca diğer bütçelere benzer şekilde bu bütçede açık veren bir bütçe olarak Yüce Meclis'in huzuruna gelmiştir. Değerli milletvekilleri, hükümetlerin hazırladığı, hazırladığı bütçelerdeki temel amaç milletimizin refah düzeyini artırmaktır. Ancak ne yazık ki aynı hükümetin örneğin geçen yılki bütçesiyle bu yılki bütçesine baktığımızda Sayın Maliye Bakanı'nın oluşturduğu tablolarla Geçen yıla göre milletimizin geriye gittiği bir bütçenin olduğunu o rakamları kullanarak sizlere birkaç örnekle açıklamak istiyorum. Örneğin en düşük memur aylığıyla iki bin on üç yılı Kasım ayında bir vatandaşımız altı yüz elli kilogram ekmek alabilirken iki bin on dört yılında yüzde on azalarak altı yüz üç ekmek alabilir duruma gelmiştir. Yine iki bin on üç Kasım ayında vatandaşımız aldığı parayla üç yüz doksan dört kilogram pirinç alabilirken iki bin on dört yılı Kasım ayında yüzde otuz eksiğiyle üç yüz üç kilogram pirinç alabilir duruma düşmüştür. Aynı şekilde yedi yüz doksan sekiz kilogram makarna alabilirken iki bin on dört yılında yedi yüz on iki kilogram makarna alabilmiştir. yüzde on beş fakirlemiştir. Buna benzer birçok örnek var. Bunlar, bunlar Maliye Bakanı'nın geçen yıl ve bu yıl bize dağıttığı bütçe sunumundaki rakamlara göredir değerli milletvekilleri. Tabii siz farklı pencereden bakabilirsiniz. Asgari, asgari ücretliye baktığınız zaman bir örnek vereceğim. Örneğin geçen yıl üç yüz yirmi üç kilogram mercimek alabilen bir asgari ücretli bu sene yüzde kırk aşağısıyla yüz yetmiş üç kilogram mercimek alabilir duruma düşmüştür. Bu milletimizin nasıl, nasıl fakirlediğinin ve sıkıntılı olduğunun bir göstergesidir. Bir başka konuyu Sayın e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız burada olduğu için özellikle paylaşmayı uygun buldum. iki bin on iki yılına ait Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından verilen istatistiklere baktığınız zaman özet olarak altı nokta üç milyon hanenin, yani yirmi üç milyon kişinin yardım ve bununla ilgili sosyoekonomik veriler açısından yoksulluk envanteri içinde bulunduğunu kaydetmiştir. Bu ne demektir? iki bin ikide yirmi üç milyon vatandaşımız yoksulluk envanterine resmen bu bakanlık tarafından kaydedilmiştir. Bugün bu vatandaşın sayısının en az yirmi beş milyon olduğunu ve daha fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak Sayın Bakanlık tabii bu verileri daha sonra paylaşmaktan vazgeçmiştir. Ben paylaşılmasına devam edilmesinde yarar olduğunu düşünüyorum. Yine aynı bakanlığın Türkiye'de aile yapısı araştırması iki bin on bir e, başlıklı bir bilimsel araştırmasının sonucunu da sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. iki bin on bir yılı sonu itibariyle Milletimizin yüzde yetmiş iki nokta üçü bin iki yüz T L'lik maaşın altında Türkiye genel ortalamasıyla gelir düzeyine sahip olduğu, sadece yüzde yirmi yedi nokta yedilik kısmının ise bin iki yüz T L'den fazla maaşa sahip olduğunu bakanlık açıklamıştır ve yayınlamıştır. Diğer taraftan kentlere bakıldığı zaman bu değerin yüzde altmış dokuzunun bin iki yüz T L'den aşağıya maaşa sahip olurken kırsal kesimde bu oranı, yani çiftçilerimizin ve köylülerimizin yaşadığı e, kırsal kesimde yüzde seksen üç buçuğa yükseldiğini görüyorsunuz. Bir başka deyişle bu ülkedeki her yüz kişiden seksen dört kişisi maalesef bin iki yüz T L'lik maaşın altında kırsalda geçinme mücadelesi vermektedir. Aynı araştırmadan örneğin konutlara baktığınız zaman Türkiye genelinde vatandaşlarımızın yüzde kırk altı nokta birinin apartman dairesinde yaşadığı, kentlerde bu oranın yüzde altmışa, kırsal kesimde ise yüzde yirmi dokuza değiştiği yine bu verilerden e, anlaşılmaktadır. Büyük illere ve bölgelere göre bu rakamların detayı vardır. Isıtma açısından baktığınız zaman yaklaşık yüzde elli üçünün halen Türkiye ortalaması olarak soba ile odun ve kömürle ısındığı, kent gruplarında bunun yüzde kırk dolayında, kırsalda ise yüzde seksen altı dolayında olduğunu görürüz. Değerli milletvekilleri, kimseyi ilzam etmek için söylemiyoruz ama bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Biz ne kadar konuşursak konuşalım, neyin doğru olduğuna, neyin yanlış olduğuna aziz milletimiz, yani yetmiş yedi milyon insanımız karar verecektir. Şimdi hane halkı gelirlerinin dağılımına baktığımız zaman iki bin iki yılında evine yüz lira harcanacak gelir giren vatandaşımız bunun sadece dört nokta yedi lirasını o ay borca harcarken maalesef iki bin on dört yılında yüz liralık gelirin altmış iki lirası borç ödemelerine ayrılmak zorunda kalmıştır. Nereden nereye dediğiniz cümlelere lütfen bunları da eklerseniz çok iyi olur. on beş kattan fazla borçlanmanın olduğunu bu bir rakam göstermektedir. Yine bir başka rakama baktığınız zaman iç ve dış borç stokuyla milli gelir artışını birbirine kıyasladığınız zaman maalesef bugün doğan bir bebeğin on bin T L, on bin dolar borçla dünyaya geldiğini ve borçtaki artışın milli gelir artışından daha fazla olduğunu da görebiliriz. Banka borçlarına baktığınız zaman toplam vatandaşımızın iki bin iki yılında elli dört buçuk milyar T L olan borcun iki bin on dört yılı üçüncü çeyreğinde bir trilyon iki yüz milyar T L'ye çıktığını, yani vatandaşın son on iki yılda yirmi kat borçlandığını görebilirsiniz. İşte bahsettiğiniz istikrar bu. İstikrar sürsün derken vatandaşın borçlandığını, yirmi kat borç yükü altında ezildiğini unutmamalıyız. Bu gerçeği de paylaşmalıyız. Peki değerli milletvekilleri, iki bin on beş bütçesinde ne var? Rakamlara değinmeden sadece özetlemek istiyorum. iki bin on beş bütçesi özetlenecek olur ise borçlanma var. yirmi iki milyar T L açık veren, yine dışarıdan borç alan, içeriden borçlanan bir bütçe olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan fakirlik var değerli milletvekilleri. Fakirlik. Bu milletin en büyük sıkıntısı olan fakirliği yine çözemeyeceğiz. Biraz önce verdiğim rakamları sizler ve vatandaşlarımızla paylaştık. Maalesef faiz var. Her hafta yine bir milyar T L faiz ödeyecek bir bütçeden bahsediyoruz. Maalesef icralar var. iki bin iki yılında sekiz buçuk milyon olan toplam icra dosyasının bugün yirmi üç milyona çıktığını ve birçok ilimizde maalesef ilimizin değerli iktidar partisi milletvekilleri övünerek İcra Müdürlüğü kurdelesi kestiklerini hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. İcra var. Hapis var değerli milletvekilleri, hapis. Daha önce elli bin kişi hapisteyken on yıl önce elli elli beş bin, bugün yüz elli altı bin kişi hapiste, cezaevlerinde bir yatakta iki üç kişi yatar duruma geldi. Bu var, bu devam edecek. Tutuklama var. Taahhüd ihlalden dolayı çözülemeyen sorunlar nedeniyle kaçak insanlar var. Evine gidemeyen, çocuğunu göremeyen, hanımını göremeyen birçok üç yüz bine yakın kaçak insanımız var. Bunlara çözüm bulma, bulsaydık keşke. Dış ticaret açığı var bu bütçede. Yani ihracattan fazla ithalat rakamı var. Arkadaşlarımız geldiler, şu kadar ihracat rakamına ulaştık ama ithalatı söylemekten çekindiler. Dış ticaret açığı var. Maalesef yirmi iki milyar T L'ye yakın öngörüleni bu. Hedef sadece cari açık var. Bir başka deyişle vatandaşımıza gelen ek vergi var. Yeni Ö T V ve K D V'ler var. Dolayısıyla temel tüketim mallarında zamlar var. Seçim yatırımı var. Yine özelleştirme var. Daha önceki Cumhuriyet hükümetleri döneminden kalan son tesislerin satışı var değerli milletvekilleri. Neler satılacak? Kalan enerji tesislerin tamamının satışı planlanıyor. Otoyollar, köprüler, arsalar, binalar, halk emeklilik ve benzeri gibi birçok tesisin ve hizmetin satışı var.
Sormuşlar bir vatandaşa, iyi bir hikayedir, herkes bilir. Evlat gelmiş, arsam var diye satışa sunmuş. Alacak adam sormuş, babandan mı kaldı, kendi paranla mı aldın? Kendi paramla aldım deyince o zaman bir başkasına git demiş. İşte babanızdan kaldı, yani sizden önceki Cumhuriyetle hükümetleri döneminden kalanları çok rahat satıyorsunuz. Kalanları da bu dönemde satacaksınız. Değerli milletvekilleri, maalesef bu bütçede yandaşların zengin olması var. Bu kayırmaların yol açacağı yine yolsuzluklar var, usulsüzlükler var. Maalesef yine rüşvet iddiaları olacak. Bunlar var. İşsizlik var. Ne yazık ki yine bazı kesimlere seçim rüşveti var. V I P torpilleri olacak. Keyfi harcamalar var. Sayın Bakan'a dedik, niye bunları aktarıyorsunuz? Kaynak aktarma var. Önce, öncekilerde olduğu gibi başına buyruk yönetim var. Ama en önemlisi de Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde paralel bir hükümet var değerli milletvekilleri. Değerli bakanlar, bu sizin için zul olmalıdır. Başbakanlık genelgesini Cumhurbaşkanlığında gölge kabineyle tekrar uygulamaya devam edecek bir anlayış var. Buna hayır dememiz lazım. Hayır demeniz lazım. Yasama, yürütme ve yargı erki bu şekilde siyasi baskı altına ve tek adam eline veriliyor. Bu var. Buna hayır demeniz lazım. Peki ne yok? Değerli milletvekilleri, bu bütçede ne yok? Olmayanları söyleyeyim. Büyüme yok. Refah yok. Eşitlik yok. Adalet yok. Gelir dağılımı adaleti yok. Yüzde birlik kesim, yüzde elli beşlik paraya sahip olan bir bütçeden bahsediyoruz. Tasarruf yok. Son on yılda on puan aşağı düşmüş insanlarımızın tasarruf oranı. Yüzde yirmi ikilerden yüzde on on ikilere düşmüş. Dolayısıyla tasarruf yok. Emekli yok. Memur yok. Çiftçi yok. İşçi yok. Maalesef istihdam yok. Esnaf yok. Sanayici yok. Turizmci yok. Dolayısıyla yatırım yok. Yatırımlara teşvik yok. Bundan dolayı üretim yok. Ar ge yok. İnovasyon yok. Denetim yok. En önemlisi de. Özetle bu bütçede adalet de yok, kalkınma da yok değerli milletvekilleri. Ne yapmamız lazım? Muhalefet var. Muhalefet, eğer siz, siz iyi anlarsanız burada muhalefetin söylediği her şeyi not etmiş olmanız lazım. Sayın bakanlar ve bürokratları gayet dikkatli bir şekilde muhalefetin olduğunu biliyor. Ama sizler bilmeyebilirsiniz. Dolayısıyla yolsuzluk ve usulsüzlükle mücadele hep beraber yapmamız lazım. Vatandaşımızın refah düzeyini artırma adına bu önümüzde kalan süreyi daha iyi değerlendirmemiz lazım. Çiftçimizin, sanayimiz, sanayicimizin, turizmcimizin ve diğer üreticilerimizin yatırımlarına teşvik etmek zorundayız. Dolayısıyla bu bütçeyi Her şeye rağmen inşallah milletimizin yararına olacak bir bütçe olacak.